Ama %100 değil. Madem ki değilse o zaman biz son 10 günde bu Kadir gecesini arayacağız. Ve Kadir gecesini ulaşan olan bir kişi diyor ki Ümmü Aişe radıyallahu anha, Ya Resulallah, eğer Kadir gecesine ulaşırsam ne diyeyim? Dedi ki kul ya Aişe, Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi sen affedicisin. Benim günahlarımı affet ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni ya Rabbi. Kuli ya Aişe, Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni ya Aişe. Bakınız. Ya Rabbi sen affedicisin, hikmet sahibisin, rahmet edicisin, günahları bağışla ey Allah'ım. De. İnne enzelnâhu fi leyletin mübareke. Aynı şekilde Duhan suresi 3. ayette İnne enzelnâhu fi leyletin mübareke. Muhakkak ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik diyor. Ve fi Ramazan huve şehrul Kur'an. Fe Ramazan huve şehrul Kur'an. Ramazan ayı Kur'an ayı. Ve şehru Ramazan şehru siyam. Ve şehrul ihsan. Şehri Ramazan, yani Ramazan ayı oruç ayıdır. Fazilet ayıdır, ihsan ayıdır. Kurtuluş ayıdır. Cennete girmek ayıdır. Yetimlere bakmak ayıdır. Miskinlere sormak ayıdır. Yardımlaşma ayıdır. Allah'a kulluk ayıdır. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem As-siyam vel Kur'an yeşfe'an lil-abdi yevmel kıyame. Kur'an ve oruç kıyamet gününde insana şefaat edecek. Bakınız. Onun için İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyame şefi'a. Zira Kur'an-ı Kerim okuyun bolca. O kıyamet gününde gelip şefaatçi olacak. Ya Rabbi ben uykusunu aldım ya Rabbi. Ya Rabbi işini gücünü bıraktı. Beni okudu ya Rabbi. Ne olur beni şefaatçi kıl ya Rabbi diye. Ve siyam, oruç da aynı şekilde ey Allah'ım ben açlığından ettim ya Rabbi. Yani yemeğinden, suyundan ettim ya Rabbi. Ne olur şefaatçi kıl ya Rabbi. Ye'tûne şefi'an yevmel kıyame. Oruç ve Kur'an.
Yekûlü siyam ey Rabbi dediğimiz gibi Ya Rabbi, Ya Rabbi mena'tuhu et-ta'am ve şehvat bin nehar. Hem yemeğini hem şehvetlerinden ettim ya Rabbi. Gündüz. Feşeffi'ni fih. Bundan dolayı beni ona şefaat çıkın ey Allah'ım. Ve yekulul Kur'an. Kur'an der ki mena'tuhu en-nevm bil-leyl. Geceleyin uykusunu aldım. Dört dörtlük yatamadı. Geceleyin bütün gece 2-3 saat yatardı. Hep Kur'an'la iştigal ederdi. Kâle feşeffi' feyüşfe'an. Ondan sonra şefaat edecekler. Abdullah ibn Ömer ravahu Ahmed. Naam. Ve an Ebi Umame el-Bahili radıyallahu anh enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة şefi'an li ashabihi. Ravahu Müslim. Zira Kur'an-ı Kerim'i okuyun, kıyamet günde okuyanlara şefaatli olacak Kur'an. Ondan dolayı diyoruz ya, men amena bil Kur'an ve amile bil Kur'an ve tedebberel Kur'an ve amena bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kema emerahu'l Kur'an yedhulûnel cennete biselam. İşte Kur'an cennete götüren bir aracıdır. Bir aracıdır. Ama ismin Ahmet, Muhammed, Mustafa ve Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorsun değil mi? Bu günah olarak sana yeter. İsmin Ahmet, İsim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem almışsın. Resulullah ismini almışsın. Muhammed ismi. Ahmet, Muhammed, Mustafa. Ama Kur'an okumayı bilmiyorsun. Kur'an okumayı bilmeyen Rabbini bilmez. Siz bunu biliyor musunuz? Çünkü Allah'ı bilmek Kur'an'dan geçer. Resulü bilmek Kur'an'dan geçer. Kur'an'ı bilmeyen olan bir toplum Rabbini nasıl bilecek? Kur'an'ı okumayı biliriz ama manasını bilmiyoruz. Nice insanlar var, okuyor ama manasını bilmiyor. Ve nice insanlar var maalesef, üzülerek söylüyoruz, şehadet kelimesini bilmiyorlar maalesef. Şehadet kelimesi. Adam gençtir, evleniyor. İmam Efendi diyor ki oğlum şehadet getir. Adam böyle sağa sola bakıyor. Hocam diyor ben bu evin yabancısıyım. Şehadeti nereden getireyim? Öyle insanlar var. Yok demeyin.
Bir cenaze vardı, gittik bir yerde. Namazdan bahsettim. İşte namaz kılmayan cehennemde yanacağını, işte namaz kılmayan Allah Tebareke ve Teala cehennemde yakacağını bahsettim. Ve orada namaz kıldık. Bir teyze var. Dedik teyze kıldın mı? Oğlum diyor ben bilmem. Nasıl bilmesin? Bilmem oğlum diyor. Fatiha hiçbir şey bilmiyorum diyor. Ne Fatiha ne bir şey. Bilmiyorum. Öyle insanlar var. Peki bu kadın bilmediğinden dolayı Allah onu azap edecek mi? Evet edecek. Çünkü hüccet ikame etmiş. Cehalet mazeret değildir. Kur'an-ı Kerim gönderilmiş, Resul gönderilmiş. Alimler var. Camiler de var. Açık. Herkes çocuğunu gönderebilir. Ashab-ı kiramın birçoğu 50 yaşından sonra Kur'an-ı Kerim öğrendiler ve alim oldular. Onun okumaması hücceti ortadan kaldırmış değildir. Allah Tebareke ve Teala o kadını orada affetmezse hali ne olur? O için dikkat edeceğiz. Kur'an-ı Kerim bilmiyor olan bir kişi dinini bilemez, Rabbini bilemez. Annesine, babasına hayırlı olamaz. Ki Rabbini bilmiyor olan bir kişi, Rabbini bilmiyor olan bir kişi ne yapmaz ki? Her şey yapar. Her şey yapar. Evet. İşte İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyame şefi'an li ashabihi. Muhakkak Kur'an kıyamet gününde sahibine şefaat edecek diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve başka rivayette diyor ki ve fi sahihayn an İbni Abbas radıyallahu anhu kal kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ecvedun nas ve hayrun nas. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlısı ve en kerimi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kâne ecvedu mâ yekûn fî Ramazan. Ve Ramazan'da en cevat yani en cömert idi Allah Resulü, en kerim idi, en merhametli idi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hîne yelkahu Cibril. Cibril onunla karşılaştığı zaman ve kâne Cibrilu yelkahu kullu leyletin fî Ramazan hatta yenseliha ya'ridu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam en hayırlı insan olmasına rağmen, en kıymetli insan olmasına rağmen Cibril her gün Kur'an-ı Kerim'le getirip ayetleri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e öğretirdi. İkra ya Muhammed, İkra ya Muhammed. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad ve diğer ayetler. Öyle ayet, ayet, ayet indi sallallahu aleyhi ve sellem. قال الحافظ ابن حجر، قال الحافظ ابن رجب رضي الله عنه رحمه الله: دل الحديث على استجاب Dirasetil Kur'an fi Ramazan. Bu şunu delalettir. Ramazan ayında okunan Kur'an veyahut da öğretilen olan bir Kur'an kesinlikle %100 isabet etmiş olur bir kişi. Yani unutmaz. Yani diğer aylara nispeten %100 etkisi daha fazla olur diyor. Bu onu gösteriyor. Tamam mı? Hı. Ve ardil Kur'an ala men huve ahfazu ve ardil Kur'an ala men ahfaza lehu minhu. وفيه دليل على استجابة الأكثر من التلاوات القرآن في شهر رمضان. Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman ve ezberlendiği zaman el-hifz diyor, etkisi diğer aylara nispeten daha fazla olur diyor. Ve burada ve Kur'an-ı Kerim ayında okunan tilavetler diğer aylardan milyon kat, milyar kadar üstün ecirler vardır diyor burada. وَقَدْ كَانَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem يَحْرِصْ عَلَى اِسْتِمَاعَ الْقُرْآنِ مِنْ غَيْرِ. Ve Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam başkasından dinlemeyi severdi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam.
Kulli ümmetin
Bişehidin ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Burada duralım.